Yayınlayarak ona tekrar çekiyoruz. Arkadaşlar bunu yapmıştık yani. Siz de öyle bunu yaptık. Doğrusu burada. Böyle barınak yaptık. Yeter zaten. Orası da yersen yatacak bir yer yersen. Yeter bence bu kadar güzellik. Arkadaşlar siz de öyle ben yaptık. Yani şimdi birazcık şunları yaparım. Yani şurada bir eşeği vardı. Şurada boş kalsın. Bu da ya çok da takılıyorum arkadaşlar. Onlar orada boş kalsınlar. Yani öyle sıkıntı yok. Şimdi ay düştüm yanlışlıkla. Şunları neden iletişim adam düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü ben iletişim bu bulutta isteyeceğim. Siz de öğretirsiniz. Şöyle bir şey yazacaksınız arkadaşlar. Size öğreteyim bakın. Şimdi ilk boş ay ilk bunu tıklıyoruz. Sonra buna ya dur arkadaşlar dur. Dur arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şunu bir tıkladık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ay yanlışlıkla tekrar dedim. Şimdi şu siteye yazacağız. İlk bunu sonra bunu. Sonra bunu tıklayıp hemencik bunu tıklıyorsunuz. Bunu tıklıyoruz arkadaşlar. Yaratıcı botu deseniyorsunuz. Dolayısıyla mesela arkadaşlar canım ötesi destek size tam aynısı oldu. Arkadaşlar işte burada siz yapmak istiyorsanız buna tıklayıp bir sıfır yapıyorsunuz. Böyle bir tıklıyorsunuz sonra bak şu parlak olan şeyi arkadaşlar siz de yaparsanız olabilir yani. Doğru yaptıysanız olur yani. Tavukçuk ne yapıyor orada? Tavuk ok da vurar seni. Ok ok. Şuradan vur. Vur. Gel burada. Gel. Gel seni öleceğim tavuk. Yay. Çok güzel oldu. Tamam arkadaşlar. Şimdi gidelim. Arkadaşlar. Şimdi gidelim. Nerede gideceğiz? Birazcık oh, yazık kaldı. Arkadaşlar diğer güzel. Sen onun amanı istiyorum. Lütfen olun. Diğer milyon çekiyoruz arkadaşlar. Lütfen bir ay içinde olun. Olursunuz ya. Dönüyorum yani arkadaşlar. Olursunuz nereye? Hadi öyle olursunuz. Arkadaşlar şey söyleyeceğiz. Eğer amel yarın tam tamına 2 milyon çekeceğiz.
Arkadaşlar ama tek tekrar bir tane. Arkadaşlar şimdi bir odun file alalım ya yarışmadan. Çok zor yani. Arkadaşlar beklemek çok istiyorum. Sıkıldıysanız hemen diğer butona deseniz. Şimdi tekrar yaparız ya sen. Tekrar yaparız ya sen onu. Sonra bir entertainment çıkarım ilk. Diğer modu geçelim. Yarın istiyorsanız üst üste 10 minut çekin arkadaşlar. Evet, bu kadar modum vardı işte arkadaşlar. Nasıl oynarız siz birlikte. Arkadaşlar isterseniz şunu sizi güzel olursa birlikte. Kadar değer istiyoruz. Bunu oynayalım mı arkadaşlar? Bir Minecraft oyunu siz de oynarsınız arkadaşlar. Minecraft buraya çıktı ama benim sürümümde olur sizlere. Yoksa sizlere arkadaşlar. Hayır, yükle artık ya, sizi bir saat beklemek istiyorum yani. Heh, yüklen arkadaşlar 4'ü. Şimdi birazcık bekleyeceğim. Tamam. Çok az kaldı ve geldik arkadaşlar. Bunlar da hepsi bir gerçek oyuncu aslında. Arkadaşlar biz buna gidiyoruz. En çok bunu çok seviyorum. Bak 1000 kişi değil. Üse. Daha sonra şurada 400 dakika kadar normal. 16 kişi oluşuyor full. Ben biliyorum. Bakın arkadaşlarım da yüklendi bak. Arkadaşlar 9 kişi. Şimdi full artık.